Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Neslihan Atagül'ün harika yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdi ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.